Güzel olmuş, ben çok beğendim. Çok konforlu olmuş.
Eski havasını da koruyor diye düşünüyorum.
Çok güzel.
İstanbul'un simgelerinden İstiklal Caddesi'ndeki nostaljik tramvaydayız. Bu tramvayda koltuklardan ahşap malzemelere, zeminden dış boyaya kadar pek çok aksam tamamen yenilendi.
Gayet güzel, yolculuk da keyifliydi.
bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından beri İstiklal Caddesi'nde görev yapmakta olan iki yüz yirmi üç nolu nostaljik tramvayımızı aslına uygun olarak yeniledik. Yenileme çalışmalarımız üç ay sürdü ve on altı kişilik bir uzman ekip tarafından yapıldı. Tramvayımızın metal, ahşap ve çatı aksamları aslına uygun olarak yenilendi. Ayrıca tramvayımızın bütün boya işlemleri de aslına uygun olarak yapıldı. Ve bütün bu çalışmalar İ E T T'nin kendi uzman ekibi tarafından yapıldı.
Konforu bence çok iyi. Zemin de hoş duruyor yani. Beğendim, çok beğendim.
Biz çok beğendik. Aslına uygun olarak yenilenmiş. İyi bir seyir yapıyor bize de, Taksim seyri.
Çok küçükken binmiştim. elli sene olmuştur. Korunmuş, çok daha güzel. Aynı şeyi de yansıtıyor yani.
Bir defa temiz, tertemiz. Koltukları da yenilenmiş.
Aynı eskisi gibi olmuş.
İstanbul'un simgesi bu ulaşım aracımızı İstanbullulara yeniden kazandırdığımız için mutluyuz.